Antik kentimiz Marmara Ereğli ilçemize hoş geldiniz efendim. İlk önce sizi burada balıkçı kaptan karşılıyor efendim Ereğli'de. Antik kentimizin en temiz sahili efendim. Marmara Ereğlisi sahilimiz efendim. Burada Aşıklar Tepemiz var efendim. Aşıklar Tepesi'nde romantik aşıkları ve romantik anları yaşamak istiyorsanız Aşıklar Tepesi'ne bekliyoruz efendim. Çok özel bir yerdir efendim burası. 365 gün 24 saat rahatlıkla gezebileceğiniz, dolaşabileceğiniz, gönül rahatlıkla tatil yapabileceğiniz bir ilçemiz efendim. Marmara Ereğlisi ilçesi meydandayız efendim. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk heykelinin önündeyiz efendim. Silah arkadaşlarını, şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Onların önünde saygıyla eğiliyoruz efendim. Marmara Ereğli ilçemiz antik bir kenttir efendim. Osmanlı'dan kalma su sandıkçı. Tarihi Açık Hava Müzesi. Antik kentten kalanlar. Romantik aşıklar ve romantik aşklar için Aşıklar Tepesi'ni bekliyoruz. İlaveten onun yanı başında Trakya'nın en büyük ay yıldızlı Türk bayrağımız var efendim, en yükseklerde. Marmara Ereğlisi'nde her gün günlük balığımız var, köftemiz var. Bunun yanında sürpriz yemekler, tatlı ve lezzetler var. Herkesi Marmara Ereğlisi'ne, ilçemize 4 mevsim 365 gün bekliyoruz. Canlar, dostlar, arkadaşlar, YouTube kanalı Kırmızı Elma 05'i takip ettiğiniz için ve beğendiğiniz için, abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Hala abone olmadıysanız abone olunuz efendim. Sevgiler, saygılar. İyi günler efendim. Ay yıldızlı bayrağımız, Türk bayrağımız sonsuza dek her zaman her yerde dalgalanıyor. İlçemiz, antik kentimizin, ilçemizin tarihi limanı efendim. İlçemizin balıkçısı efendim. Burası tam limanın girişi efendim. Antik kentimizin görünüşü efendim.
Arkadaşlar böyle geniş kumsalı, güzel manzaralı ve tertemiz denizi ancak Yeniçiftlik köyünde ve Marmara ilçesinde bulabilirsiniz. Yaklaşık 25 kilometre sahil şeridimiz vardır efendim. Ve denizimiz tertemiz, kumsalımız tertemiz efendim. Gönül rahatlıkla 365 gün tatil yapabileceğiniz sahillerden biridir efendim. Yeniçiftlik köyümüz ve Marmara ilçemiz efendim. Merhaba, merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalım Kırmızı Elma'ya 05 hoş geldiniz. YouTube kanalım Kırmızı Elma 05 gezmeye, araştırmaya, dolaşmaya devam ediyor. Bugün Tekirdağ ilimizin Marmara ilçesindeyiz. Şu anda sahildeyiz efendim. Bulunduğumuz yer Tekirdağ İstanbul'un duble yolundayız efendim. Yanımızda Yeniçiftlik Postanesi var efendim. Marmara Ereğli'miz antik bir şehirdir efendim. Orayı daha sonra gezeceğiz. Şu anda biz Marmara ilçesine bağlı Yeniçiftlik kasabasının Yeniçiftlik köyündeyiz efendim. Şu anda sahildeyiz efendim. Şimdi çok özel bir yere gidiyoruz. Kültür sanatın olduğu yerde her zaman Kırmızı Elma 05 YouTube kanalımız vardır efendim. Evet canlar, dostlar, arkadaşlar, şu anda biz İbrahim Latif Usta'nın yerindeyiz efendim. Bu abimiz, ustamız kültür sanata çok meraklı. Buradaki sanatçılar da bizim ölümsüz sanatçılarımız. Çok özel sözleri var efendim burada. Yine burada Hababam sınıfın film afişleri var efendim, güzel. Burada çok güzel söz var. Dünya güzellik kurtaracak. Dünyamızı sevgi, sevgi, sevgi kurtaracak efendim. Sevgiyle sev, sevgiyle sev, sevgiyle sev. Yine burada ölümsüz sanatçılarımız var efendim. Köyden indim şehre afişi. Burada efendim Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posterleri var, afişleri var efendim, çok güzel. Latif ustamızın en çok sevdiğimiz yer efendim burada. Burada inek, dana dediğimiz şeyin etlerin hangi bölgede neresinde olduğunu tek tek gösteriyor. Bu çok güzel. Özellikle bizim gibi acemi olan tüketiciler için çok güzel. Bu değerli bilgiler için İbrahim Latif Usta'ya teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Burada da Yeşilcam Sokağı var efendim. Beyoğlu'nun En güzel yerli sinemanın çekildiği, merkezi olduğu yer efendim. Çocukluğumuzun, gençliğimizin geçtiği yer efendim. Kırmızı Elma 05 YouTube kanalımız kültür sanatın olduğu her yerde her zaman her zaman koşarak oradadır. Merhaba İbrahim Latif Ustacığım. Bizi davet ettiği için, söyleşi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok ilgimi çekti burası, kültür sanat var. Bu kültür sanat şeyi nereden geliyor aşkı size?
Eski Yeşilçam filmlerini çok severim. Onun için bunları gördüm reklamcıda. Aldım, astım dükkanımın içerisine. Gayet de güzel durdu. Gayet de güzel durdu. Yani seviyoruz yani eski çocukluğumuzun, gençliğimizin. Hala şimdi bile seyrediyoruz. Yani,
Biz zaten hep diyoruz kötü alışkanlık yerine ne olur? Kültür, sanat, müzik, eğlence, spor ve sinema, tiyatro içinde olur. Çünkü gerçek hayat onların içindedir.
tabii ki. Mutlaka.
Latif Usta, bu mesleğe başlamanız nasıl oldu? Kasap ustalığına başlamanız. İbrahim Latif Ustacığım.
Vallahi ben Denizli'deydim.
Evet.
Denizli'de kamyon şoförlüğü yapıyordum. Kardeşim ikinci şubeyi açtıktan sonra davet etti beni. Abi ben ikinci şubeyi açtım. Gel beraber çalışalım diye. Kamyon şoförlüğünden kasap olduk.
Bu işin püf noktası nedir?
Ya daima güler yüz, kaliteli hizmet. Yani etin iyi dinlenmesi ve insanlara yapacağı yemeğe göre et tavsiye etmek ve onu da satmak.
Bildiğim galiba Trakya yöresinin etini kesiyorsunuz yerli olarak.
Tabii ki, tabii ki. Trakya hayvanı, Trakya kıvırcığı onları kesiyoruz.
Evet.
Onları da müşterilerimize en iyi şekilde işleyip satıyoruz.
İlaveten de bu mesleğe başlayacak gençlerimiz, çocuklarımız, yeğenlerim için ne teklif edersin?
Ya meslek kötü bir meslek değil. Ya iyi bir meslek. Yani geleceğe olan bir meslek. Artı şu an sürüncemeye girmiş bir meslek.
Evet.
Çırak bulamıyoruz. Çırak çalışmıyor. Gençler çalışmıyor bu konuda. Ama gençlere tavsiyem bir şeyleri başarmak istiyorsa çok çalışmalılar.
Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin yapabileceği bir şey var mı? Çocukların eğitimiyle ilgili, özellikle kasapçılık, gıda ile ilgili.
Zaten bunların eğitimi var. Çıraklık eğitimlerde kasaplık eğitimi var.
Evet. O çok güzel.
Yani devlet bu konuda bu şeyleri koymuş. Yani eğitimleri koymuş. Gitsinler, meslek öğrensinler. Çıraklığını yapsınlar. Bunun okulunu okusunlar. Ondan sonra işlerini öğrenip güzel bir şekilde meslek sahibi olsunlar ya.
Burada püf nokta anne babalara kalıyor. Çünkü her çocuk avukat, mühendis, mimar olacak değil. Kasap ustaya da ihtiyacımız var, kasaplara da ihtiyacımız var.
Tabii ki, tabii ki. Kasabada ihtiyacımız var. Motor tamircisine de ihtiyacımız var. Kaportacıya da ihtiyacımız var. Yani mesleki her alanda gençlerimize ihtiyacımız var yani.
İbrahim Latif Ustacığım, bu güler yüzlü sohbet için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizim Kırmızı Elma 05 YouTube kanalımız Sosyal Sorumluluk Projesi'nde kitap hediye kampanyamız var. Araştırmamızı yazan İlknur Bektaş hanımefendinin kitabını hediye ediyoruz. Keyifle okuyun, okudukça bizleri anarsınız.
Çok teşekkür ederim. Okuyacağıma emin olun.
İlginize teşekkür ederiz. Bu seyir için teşekkür ederiz. Kırmızı Elma 05'i izlemeye, abone olmaya devam ediniz efendim. Teşekkürler. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalımız Kırmızı Elma 05 hoş geldiniz. Bugün Tekirdağ ilimizin Marmara ilçesindeyiz. Kırmızı Elma 05 araştırmaya, gezmeye ve konuşmaya devam ediyor. Marmara Ereğlisi bir antik kenttir. Burası da antik kentin görüntüsü efendim. Marmara Ereğlisi İstanbul sınırı bittikten sonra Tekirdağ'ın ilk giren ilçemizdir efendim. Marmara Ereğlisi ilçemiz Sultanköy'den başlıyor. Çoluk Kavşağı'na kadar olan yerdir efendim. Marmara Ereğlisi'nde Sultanköy plajımız var. Kadınlar plajımız var. Dallas kampımız var. İlaveten Yeni Çiftlik'teki plajımız vardır efendim. Marmara Ereğlisi'nde yemeklerde çok özel yemekleri vardır. İlaveten de çok güzel Tekirdağ köftesi vardır efendim. Özellikle Marmara Ereğlisi yazın çok kalabalık oluyor. Çünkü Marmara Denizi'ne kıyısı olan, sahili olan bir ilçemizdir efendim. Bu da Marmara Ereğlisi antik kentimizin planı ve yerleşim yerleri efendim burası. İsa'dan sonra 292 yılında başlamış. Bu antik kentimizde çok özel mermerler kullanılmış efendim. O zamanın çok özel teknolojisi ve çok şeyleri var burada. Ve Tekirdağ Müze Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz. Böyle bir antik kenti bizlere kazandırdığı için. Marmara Ereğlisi ilçemiz genelde Mayıs'tan Ekim ayları çok kalabalık oluyor. Ve hafta sonu özellikle nüfus 4-5 katına çıkıyor. Bayramlarda zaten 10 katına kadar çıkıyor. Bu nedenle herkesi gönül rahatlığıyla Marmara Ereğlisi ilçemize, köylerine bekliyoruz efendim. Merhaba arkadaşlar, dostlar, canlar. Kırmızı Elma 05 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine Kırmızı Elma 05 yollarda. Bugün İstanbul'un Avrupa yakasındaki son ilçesi olan Silivri'deyiz. Ve Silivri'nin de çok özel, çok zarif olan Değirmenköy'deyiz. Burası Değirmenköy'ün meydanı.
Ve domatesiyle, karpuzuyla, kavunuyla çok meşhur olan, çok çalışkan çiftçilerimizle meşhur olan ilimiz Değirmenköy. Burası bulunduğumuz yer Değirmenköy'ün merkezi. Burası da Büyükşehir Kanunu değişmeden önce Değirmenköy Belediyesi'nin binası olan yerdir. Burası şu anda Silivri Belediyesi'nin ek binası olarak kullanılıyor. Bu sırada YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı, değerli fikirlerinizi, düşüncelerinizi, olumlu ve olumsuz yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkürler. Şimdi Silivri ilçesinin Değirmenköy'ün Fevzi Paşa Mahallesi'ndeki muhtarımızla konuşacağız. Arkadaşlar, dostlar, canlar, şu anda avukatı, özür dilerim. Muhtarımız Şenol abimizle konuşuyoruz. Şenol abi, sohbetimizi ve söylemimizi davet ettiğin için teşekkür ederim. En merak ettiğimiz nokta Değirmenköy ismi nereden geliyor?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Eski tabiriyle Değirmenköy köyümüz daha sonraki Büyükşehir yasasıyla mahalleye dönüşmüştür. O statü kalkmıştır ama eskiden bilindiği üzere eski Değirmenköy kuzey tarafımızda bir yerleşim alanıdır. Burada daha önceleri büyüklerimizin tabiriyle, yani o günkünün şartlarıyla değirmen olduğu ve bu değirmenin adı verilerek Değirmenköy isminin oluşturulduğu büyüklerimiz tarafından söylenerek bugünümüze kadar gelmiştir.
Bunun yanında duyduğumuz kadarıyla o dönemden kalan tarihi eserler ve o değirmenler, şeyler biraz yok olmuş gibi. Burada vatandaşımızın suçu var mı veya halkımızın suçu var mı tarihi eserlere?
Burada bu tarihi eserlerin konumu tabi vatandaşı suçu olacak bir konum değildir. Bu tamamen büyüklerimizin bir sorunudur. Buna bir el attıkları takdirde eski Değirmen köyümüzde, yani Germeyen tabir ettiğimiz bugünkü ismi Değirmenköy yerleşim alanı yerimizde bir kilisemiz, bir camimiz ve tarihi çeşmelerimiz bulunmaktadır.
Bunun yanında da bizim Değirmen köyümüz neyle meşhurdur?
Değirmen köyümüz kurulduğu tarihten bu yana domatesiyle zengin bir bölgemizdir. Bu zenginlik halen devam etmektedir. Bu şekilde halkımız geçimini işte tarımdan, hayvancılıktan temin etmektedir.
Söyledim, domatesin ve kavunun karpuzu da çok meşhur. Mesela onların diğer illere ve diğer taraflarda çıkan ürünlerin farkı ne oluyor? Tohum veya toprak mı oluyor?
Tabii ki toprağın çok büyük önemi var. Bizim sulanabilir alanlarımız ve toprağımız bu konuda, bu alanda tarıma daha uygun bir durumdadır. O sebepten dolayı domatesimiz de ata tohumu dediğimiz eski tohumlardan bugünlere kadar gelmektedir.
Biz bu kanalımız Sosyal Sorumluluk Projesi'nde YouTube Kırmızı Elma kanalımız Türkiye'nin her tarafında izlenen, hatta dünyada izlenen bir kanal oldu. Bunun da vasıtasıyla halkımız, misafirlerimiz, hatta turistlerimiz Değirmenköy'ü niye tercih etsinler, niye gelsinler?
İşte az önce bahsettiğimiz gibi tarihi yerlerimiz yani 3 tane olmak üzere mevcuttur. Bu da tabi bölge olarak Çorlu'ya yakın olmamız ve Silivri'ye de yakın olmamız bir etkin olabilir buna. Bu şekildeki düşünenleri köyümüze ve mahallemize bekliyoruz.
Anladım. Bu sırada teşekkür ederim muhtarım.
Ben teşekkür ederim.
Sosyal Sorumluluk Projesi'mizde araştırmacı yazarımız İlknur Bektaş hanımefendinin kitabını hediye ediyoruz. Güle güle oturmanızı, okumanızı arzu ediyoruz. Çünkü bizim için önemli olan oku, araştır, konuş ve yaz ve gezdir. Diyoruz ki bunun yanında kötü alışkanlıklardan uzak duralım. Kullanmayalım, her zaman kültür, sanat ve spor içinde olalım. Buyurun muhtarım.
Biz teşekkür ederiz. Bizlere zaman ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz.
Esas biz teşekkür ederiz. İlginize teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
İyi günler dilerim. Arkadaşlar, dostlar ve canlar bizi izlemeye devam ediniz.